Tekrar merhaba değerli öğretmenlerim. Şimdi e, sınıf yönetiminin bir diğer sorusunun cevabını vermek üzere. Mümkün, e, muhtemelen sınıf yönetiminin ilk sorusu olacak önümüzdeki K P S S'de. Çünkü değişmedi. Bir Ö S Y M geleneği her zaman ilk sorunun cevabı e, modellerdir ve çok enteresandır arkadaşlar. Bir seçenek uyduruktur. Neden? Dört tane modelimiz var çünkü beş tane seçenek var soruda. Bir seçeneğe genelde geleneksel koyarlar, davranışsal koyarlar. Geleneksele görüp de geleneksel model vardır diye düşünmeyin. O modelin üst başlığı değil. Sadece nasıl bir anlayışla hazırlandığıyla alakalı. Bizim genelde iki e, anlayışımız var. Ya geleneksel öğretmen merkezli modeller ya da çağdaş öğrenci merkezli modeller. Geleneksel öğretmen merkezli modeller iki türlüdür. Ya tepkisel model ya önlemsel model. Çağdaş modeller de iki türlüdür. Ya gelişimsel model ya da sistem modeli olarak da adlandırılan bütünsel model. Önce tepkisel modelle başlayalım. Adından da anlaşılacağı üzere tepkisel model etki tepki olayı. Etki tepki. Ne demek bu? Etki tepki. Yani olumsuz davranışa ceza, olumlu davranışa ödül. Mantığı bu. Ödül ve cezanın kullanıldığı bir yaklaşımdır bu yaklaşım. Ödül ceza sisteminin kullanıldığı bir yaklaşımdır. Olumsuz davranışa anında tepki ver. Olumlu davranış varsa onu ödüllendir. Olumlu davranış devam etsin, olumsuz davranış ortadan kalksın anlayışıyla yapılır. Davranışlar daha çok gruba değil bireye dönüktür. Bireye dönüktür. Çünkü direkt olarak olumsuz davranışı sergileyen öğrencidir hedef. Olumsuz davranış sergilemişse karşılığını öğretmen verir. Olumlu davranış sergilemiş olan öğrencidir hedef. Olumlu davranış sergilenince karşılığını verir. Etki tepki. Ancak şunu unutmayın arkadaşlar. Bu yöntem daha çok davranışçı ekolün de çok fazla başvurduğu bir yöntem olabilir. Fakat bu yöntemde her ortaya çıkan tepki yeni bir etkiyi doğurabilir. Mesela ben az önce Melike'yi cezalandırdım. Melike'ye ceza verdim. Çok gürültü yaptı. Ee, ne yapar Melike? Artık uslu bir çocuk olayım. Bundan sonra dersi hiç böyle bölmeden dinleyeyim mi der? Yoksa bana karşı öfke tepkisi ortaya çıkarabilir mi? Sınıf ortamında onu rencide ettim, onu cezalandırdım, bana karşı kinlenebilir, derse karşı soğuyabilir, yeni olumsuz tepkiler ortaya çıkabilir. Bu yüzden de tepkisel model yeri geldiğinde kullanmak kaçınılmazdır ama bunu sürekli kullanmamak gerekir. Bir öğretmen sürekli tepkisel modele başvuruyorsa o öğretmenin sınıf yönetim becerisi zayıf demektir. Diğer modellerden faydalanamıyor demektir. Ee, sık kullanılmamalıdır. Sık kullanıldığında öğretmen yetersizliğini gösterir. Sık kullanıldığında öğretmenin yetersizliğini gösterir.
Peki bunu nerede kullanırız arkadaşlar? Bazen müdahale kaçınılmazdır. Kriz durumu vardır. Anında müdahale etmeniz gerekir. Ertelenemez. E, o an müdahale etmeniz gerektiği için de acımadan müdahalenizi yaparsınız. Ama bunu alışkanlık haline getirdiğinizde kızım konuşma, oğlum önüne dön, yavrum şunu yapma, çocuğum çık dışarı. Bu tarz vurgular artık iyimser bir sınıf havası olması gerektiğinden bahsetmiştik ilkelerde. Sınıf havasının da olumsuz olmasına yol açar. Ve öğrenciler otoriter merkezli bir yaklaşım olduğu için tepkisel model otoriter merkezlidir. Daha çok esasici anlayışın bir ürünüdür. Neydi esasicilikte hatırlayın. Bir ilkemiz vardı. Eğitimin doğasında çok sıkı çalışma gerekiyorsa zorlama vardır. Baskı zorlama. Merkezde kim vardı? Öğretmen. Zaten öğretmen merkezli bir yaklaşım. E, bu yüzden de e, bazen, hani bazen değil, otoriter öğretmenin olduğu sınıf ortamlarında tek sınıfın, e, sınıftaki öğrencinin e, düşüncesi vardır. O da bugün de ceza yemeden bugünü bitirmek. Böyle bir anlayış ortaya çıkabilir tepkisel modeli çok sık kullandığınızda, ama tekrar söyleyeyim, tepkisel modelin kullanılmama ihtimali çok yüksek değildir bizim okullarda. Bazen ara arada olsa mutlak surette uygulamak zorunda kalacağın anlar olacaktır. Sadece dengeyi iyi kurmakta fayda vardır. Gelelim önlemsel modele. Tepkisel modelde tepkiyi davranış ortaya çıktıktan sonra gösterdik. Hatta yazalım onu. Davranış, olumsuz davranış veya olumlu davranış ortaya çıktıktan sonra gösterilir. Bu da bir belirleyici özelliği. Davranış ortaya çıktıktan sonra gösterilir. Önlemsel modelse tam tersine davranış ortaya çıkmadan tedbirler alınır. Amaç bellidir. Olumsuz davranışın ortaya çıkmaması. Olumsuz davranışın yaşanmaması için önceden tedbir almaya dayalıdır. Önceden hazır kararlar alınır. Yani ne demektir bu? Çıkmış olan bir soru ifadesidir bu. Önceden kurallar belirlenir, plan yapılır. Sınıf kurallarının belirlenmesi önlemsel modele dayalıdır. İyi de çağdaş yaklaşımda da var. Doğru. Zaten çağdaş yaklaşım ve geleneksel yaklaşım diye kesin çizgilerde çok çizmiyoruz. Birbiriyle iç içe geçen çok fazla özelliği var. Kural her yaklaşımda, tepkiselde de var, bütünselde de var. Her yaklaşımda olabilecektir. Sınıf kurallarının belirlenmesine dayalıdır. Önceden ne yaşanacağına ilişkin öğretmen e, fikir yürütür, düşünce üretir, yordamada bulunur ve tedbirleri önceden alır. Yani bu tarz e, sınıf ortamında öğretmenin sınıf yönetim becerisi önemlidir, değil mi? Öğretmenin öğrencileri tanıması önemli.
Aynı zamanda öğretmenin ne yaşanabileceğine ilişkin tahminleri önemli. Yani öğretmen burada bir yordama yapacak. Mesela ben şu tartışma yöntemi kullanacağım derste ama tartışma yöntemini kullanırsa, kullanırsam e, bizim Rabia aynı zamanda tekvandocu. Şimdi Melike ters bir şey söylerse ona tekme tokat girişebilir. Bunu önceden düşüneceksin ve o zaman o ders, o, o konu içerisinde tartışma yöntemini çok kullanmayacaksın, tercih etmeyeceksin. Önceden bunu sezip de ona göre bir tedbir alıyorsan o zaman önlemsel modelden faydalanıyorsun demektir. Davranışlar bireye değildir, grubadır. Gruba dönüktür genelde. Tamam, az önce Rabia'yı düşünerek bir önleme yaptık ama genelde gruba dönüktür. Sınıfın tüm yapısı düşünülür, tamamı düşünülür. Ona göre bir planlama yapılır. Ha, her şeyi yaptın, çok iyi tedbirler aldın, muhteşem bir planlama da yaptın ama ona rağmen olumsuzluk yaşandı. O zaman tepkisel modele başvurabilirsin kaçınılmazsa. Ama önlemsel modelin mantığı şudur. Tepkisel modele başvurmamak için önceden tüm tedbirleri alayım. Tepkisel model son çarem olsun benim. Fakat öğretmen merkezidir yine. Neden öğretmen merkezli? Tüm kuralları öğretmen belirliyor burada. Tüm planlamayı öğretmen yapıyor. Bazen de ön yargı geliştirilmesine yol açacak olan olumsuzluklar da barındırır bu. Mesela sınav öncesi sınav yapacağım. Bazı öğrencilerin kopya çekeceğini düşünüyorum ve onların yerlerini değiştiriyorum. Halbuki öğrenci belki kopya çekmeyecek. Sınava da gayet iyi hazırlanmış. Neden yer değiştirildiğinin farkında. Hoca benim yerimi değiştiriyor, benim kopya çekeceğimi düşünüyor. Demek ki öğretmenin öğrenciye karşı böyle bir ön yargısı gelişmiş de olabilir. Bu tarz olumsuzlukları düşünmezsek eğer önleyici model sorunların ortaya çıkmasını önlediği için sınıf yönetiminde şık bir model olarak kabul edilebilir. Her ne kadar öğretmen merkezli olsa da, geleneksel model olsa da biz diğer modellerde de önlemselden faydalanacağız elbette ki. Adına belki başka şeyler söyleyerek. Geçelim çağdaş modellere. Bunlardan birincisi gelişimsel model, diğeri bütünsel model. Gelişimsel model biraz daha böyle e, idealist model gibi gözüküyor değil mi? Hani öğrencinin gelişim özelliklerine dikkat edeyim, ilgi ihtiyaçlarına bakayım falan. E, bizim eğitim sistemi de pek yemiyor tabii ama yine de çağdaş mı çağdaş. E, çok güzel, donanımlı, altyapısı sağlam, e, öğrenci seviyesi yüksek okullarda çok daha işe yarayabilir. Ama haylazın çok olduğu okullarda da gelişimsel model her zaman işe yaramayabilir. Peki nasıl bir mantığı vardır bu modelin? Mantığı şudur. Öğrencinin o kadar dar tuttum ki arkadaşlar, sanki tahtamızda şey var. Hani böyle e, icra var. Yarısını icradan e, haciz koymuşlar da kullanamıyormuş gibi niye böyle davranıyoruz? Genişletelim değil mi birazcık Melike? Şunu birazcık açalım. Bütünsel modeli biraz daha ileri doğru yayabiliriz. Bütünsel diye tekrar yazalım. Ya da sistem modeli.
Şimdi arkadaşlar, gelişimsel modellere neye bakacağız? Öğrencinin gelişim özellikleri, yaş özelliklerine. Öğrencinin gelişim özellikleri. Yaş, hazır bulunuşluk, bireysel farklılıklar, ilgi ihtiyaçlar, hepsi buraya dahildir. Bunları gözettiğinizde öğrencinin gelişim özelliklerine dikkat ederek bir sınıf atmosferi oluşturmuş olacaksınız. Bu da e, merkeze öğrencinin alındığını gösterecek bize. O zaman şunu diyebiliyoruz değil mi arkadaşlar? Öğrenci merkezli eğitimde ön planda. Öğrenci merkezli eğitimde gelişimsel model ön planda, yani ilerlemeci eğitim felsefesi akımı. Bireysel farklılıkları önemsiyoruz çünkü. Ona göre bir e, atmosfer oluşturuyoruz. Burada öğrencilerin müdahale ederken bile öğrencilerin yaşını düşünebilirsiniz. Mesela bir lisede öğrenciler e, olumsuz davranış sergiliyorlar. Ama uyarı yaptığınızda onların ergenlik döneminin sıkıntılarını düşünerek e, kendilerini kötü hissedeceğini e, öngörebilirsiniz. Ve belki de o müdahaleyi yapmazsınız. Burada neyi baz aldınız? Öğrencinin daha çok gelişim özelliğini. Ki ilkokul, ortaokul ve lise yıllarında farklı farklı anlayışlar benimsemeye ihtiyaç duyulabilir. Bunu yaparken neyi baz alıyorsun? Öğrencinin öğretim kademesine. Kimi merkeze alıyorsun? Bireyi merkeze alıyorsun. Onların, o zaman onların gelişim özelliklerine yola çıkıyorsun. Yöntem teknik oluştururken de gelişim özelliklerine dikkat edeceksin. Sınıf kurallarını oluştururken de ki birlikte oluşturacaksınız zaten. Öğrencinin de söz sahibi olacağı bir yaklaşımdır. Çünkü sınıf kurallarını biz demokratik eğitim gereği öğrenciyle birlikte belirliyorduk bu yaklaşımda. Peki bu yaklaşımda ceza falan yok mu? Olsa bile, ceza kullansanız bile öğrencinin gelişim özelliklerine çok e, aykırı e, eylemde bulunmayacaksınız. Ama cezaya dayalı bir yöntem değildir. Çünkü burada daha çok gelişim özelliklerini ön plana alacağız. Mesela sınıfta bir oturma düzeni oluşturuyorsunuz. Öğrencinin gelişim özelliğini dikkate alıyorsunuz. Bir teknik kullanacaksınız. Öğrencinin e, bireysel farklılıklarına uygun birden fazla teknik e, kullanıyorsunuz. Bunların hepsi öğrenci ilgi ve ihtiyaçlarını merkeze almak gibi unsurlar gelişimsel yöntemin kullanıldığını gösterir. Bütünsel yöntem ne? Bütünsel model arkadaşlar, bütünsel model, sistem modeli. Aslında normalde her modelin harmanlanmış hali. Yani gelişimsel modelden de faydalanacaksın yeri geldiğinde. Yeri geldiğinde önlemsel modelden faydalanacaksın. Yeri geldiğinde tepkisel modelden faydalanacaksın. Ama bunların hepsini çağdaş bir anlayışla yapacaksın. Tepkisel modele başvuracağın zaman gel çocuğum şılak diye bir tokat sallamıyorsun. Hani çağdaş modele uygun bir tepki gösterme şeklinde düşüneceksiniz bunu. Ama hepsinden biraz olacak. Mesela e, evet öğrencinin gelişim özelliğine dikkat ediyorsun. Yaşına, hazır bulunuşuna falan dikkat ediyorsun.
Fakat bakıyorsun ki e, problem yaşanabilecek bir durum var. Bir yöntem belirliyorsun. Diyorsun ki öğrencilere serbest et, yani etkinlik yaptırayım. E, küme çalışması, grup çalışması yaptırıyorsun. Ama grupta dengesizlik olduğunu fark ediyorsun. Bazı öğrencilerin bazı gruplarda dominant, baskın çıkacağını görüyorsun. E, hemen orada gruplarda yer değişikliği yapıyorsun. Ne yaptın? Önlemsel modelden faydalandın. Buna rağmen öğrenciler grupta e, grubun düzenini bozucu davranışları sergiliyorlarsa orada çok rencide etmeyecek müdahalelerde de bulunacaksın. E neden başvur, e, faydalandın? E, o zaman da tepkisel modelden faydalandın. Yani biz tüm modelleri birlikte kullandığımızda, birlikte kullandığımızda sistem yaklaşımı, bütünsel modelden bahsediyor olacağız. Bu yaklaşımda arkadaşlar öğrencilerin özelliklerinden tutun da sınıfın dinamiklerine kadar her şeyi göz önünde bulunduruyoruz. Yani salt gelişimsel özellik işe yarıyorsa gelişimsel model kullanalım. Sıkıntı yok. Ama sadece gelişimsel model kullanmakla sınıfı etkili yönetmiş her zaman olmayabiliriz. O zaman ne diyor bütünsel model? E, gerektiğinde önceden planlarını yap, yaşanabilecek olan olumsuzlukları ortadan kaldır. Bunu çağdaş bir anlayışla yap. Her şeye rağmen sorun yaşandıysa tepkisel modele de başvur. Ama bu tepkisel modele başvururken gösterecek olduğun tepki ceza şeklinde çok fazla olmasın. Hani birinci tip ceza hiç olmasın zaten. Yani zorla, yani mecbursan ceza vermeye daha önce de bahsetmiştik. İkinci tip ceza olmasında fayda var arkadaşlar. Var mı sorusu olan? Bu potansiyel sorudur ve sorular genelde çok kolaydır arkadaşlar. Hiç zorlanacak bir soruyla karşılaştığınızı görmedim. Gayet rahat sorular çözülüyor. ÖSYM hepsinden sordu. Bütünsel de sordu, gelişimsel de sordu, tepkisel de sordu, önlemsel de sordu. Temcit pilavı gibi sormaya devam edecek. Geçen sene de vardı, bu sene de vardı. Sonraki senelerde de olacak diye tahmin ediyorum diyelim. Ve burada e, bu videoya noktayı koyalım. Bir sonraki videoda sınıf yönetiminde biraz öğretmen merkezli gideceğiz. Yani öğretmen tiplerinden, öğretmen yaklaşımı, öğretmende olması gereken özelliklerden bahsedeceğiz.